Merhaba sevgili Palka izleyicileri. Deyişme'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün animasyon konuşacağız. Animasyon olarak da iki teması, kendimize bir tema belirledik. O da müzik teması. Aslında müzik ve ölüm de diyebilir miyiz?
Denir ya.
Tabii.
Burada filmlerimiz olarak başlıkta da görmüşsünüzdür. Soul filmi Disney Pixar'ın ve yine Disney Pixar'ın Coco filmlerini konuşacağız. 2017 Coco.
2020 Soul. <laughs>
Deyişme'nin önceki bölümlerini merak ediyorsanız eğer, evet, yani bir playlist var, oradan ulaşabilirsiniz ama ben yine de size söyleyeyim. İlk bölümümüzde Godfather ve Godfather 2 filmlerini konuştuk. Daha sonra Blade Runner ve Blade Runner 2049 filmlerini konuştuk. Daha sonra Hot Fuzz ve Shaun of the Dead filmlerini konuşmuştuk. Sonrasında Blair Witch Project ve Paranormal Activity filmlerini konuştuk. Hemen sonrasında yerli yapımlara yöneldik. Gora ve Arog filmlerini konuştuk. Şimdi de Soul ve Coco'yu konuşacağız. Evet. İyi bir yazı turu atalım isterseniz.
Tabii.
Tabii.
Sırayı belirleyelim.
Tabii. Yazı mı tura mı?
Sen söyle.
Yazı.
Yazı. Tamam, biz de turayız. Yazı.
İlk defa yazı geldi.
Yani başlıyor muyuz biz? Öyle mi oluyor?
Sen karar vereceksin.
Ne yapalım? Onlar başlasın ilk.
Onlar başlasın.
Siz başlayın.
Tamam. İsterseniz süreyi başlatabilirsiniz. Evet, elimizde iki animasyon işi var.
Aynen.
İkisi de güzel filmler. Şimdi şey yapmaya gerek yok.
Evet.
İkisi de güzel filmler. Temaları da benim hoşuma giden temalar. Hem sanatı ele almaları hem ölümü ele almaları.
Hayatı da aynı zamanda.
Hayat, anlam arayışını belki.
Aynen öyle.
Ama kardeşim şimdi şöyle bir şey var. Öncelikle değinmek istediğim benim. Şimdi bu filmlerin biri 2017 yapımı Coco, İlkerlerin filmi. Diğeri 2020. Yani teknoloji olarak aralarında inanılmaz bir fark olduğunu düşünmüyorum ben. 3 yıl.
Yok. Yok.
Ama görüntü olarak şey var.
Abi görüntü olarak Soul'da
Soul. Gerçek çekilmiş gibi bazı şey yerler.
evet, özellikle caz sahneleri kulüpteki yani beni büyüledi.
Evet. O bokeh efektini falan nasıl yaptılar çok güzel.
Ya dedim ki lan animasyon mu izliyorum? Ne izliyorum ben? Oradaki sinematografiyi de çok iyi yapmışlar. O ışıkları görünce zaten lan dedim, animasyona nasıl böyle ışık veriyorlar bu kadar gerçekçi? Hani Ray Tracing teknolojisinin zirve noktası.
Olur.
<laughs>
<laughs> Kullanmışlar mıdır acaba?
Öyle mi hocam? Ray Tracing kullanmış.
<laughs> Retro.
Bence bir değdirmiş Nvidia oraya.
Olabilir.
Bilemiyorum.
Onun dışında ben neden Soul'u kendimce daha özel bir yere koyduğumu açıklamak istiyorum. Abi Soul'da karakterimizin anlam arayışını beni çok etkiledi yani. Ben de yıllarca yani sanatla ilgilenmeye çalışan biri olarak hani bu sanatımı ne için yapacağım? İşte ben işte bir yandan da zaten sinema sanatıyla uğraşan insanlar için sinema sanatı yapmak oldukça zor bir iş.
Hani bunu ulan başka bir iş mi yapsam beni ne etkiler? Bunları çok iyi matchledi benim kendi düşüncelerimle. O yüzden çok öne çıkarttı beni. Hatta Coco'yu biraz daha çocukça bir iş buldum diyebilirim. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, ben de ilk Coco'yu izledim. Güzel film bence. Coco da güzel film. Ama Soul'u izledikten sonra hayatımla böyle daha da bütünleşmiş hissettim. Yani o hayatındaki anlam arayışı. Hele o mesela son sahnedeki şey kısmı, hani bu gece bitti ne olacak? Oradaki mesela o anekdotta anlatılan o işte balık anekdotu. Onlar çok etkiledi beni. Daha böyle içten vurdu hayatın daha şey gibi. Coco biraz daha bence anlam arayışını falan daha çok çocukça, yani daha yüzeysel işlemiş ama Soul çok içten işlemiş gibi hissettiğim ben.
Evet. Özellikle o Soul'un şey noktası o. Hani bu gece bitti işte hayatımın en güzel gecesiydi.
Aynen.
Ne yapacağız şimdi? Yarın yine aynısını yapacağız.
Aynen.
Orada bir yok oluşu var karakterin böyle.
Aynen.
Lan ben yıllardır bunun peşinde mi koşuyorum hani. Hazzımı aldım ve şu an bir boşluğa düşüyor orada karakter. Zaten sonrasında da diğer ruha kendisini gidip vermesi falan çok iyi destekliyor oraları. Onun dışında ikisi de bir müzik işi. Müziklerine bakacak olursak. Şimdi ben caz kültürüne çok hakim bir adam değilim.
Ha, müzik. Ben de.
Burada aramızda belki Mert biraz hakimdir.
Yani estağfurullah, o kadar değil ama.
Neyse onu siz yorumlarsınız o zaman. Ben müzik kısmını size bırakayım.
Okey.
Ama ikisi de beni hiç rahatsız etmedi. Yani o işi bence kotarmışlardır diye tahmin ediyorum caza hakim olmasam da. <laughs> Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Şey, bu böyle bazı filmlerde şey duygusu yaşarsın ya. Bu işte Scorsese'nin de bir tane mimi var. Absolute Cinema.
Absolute Cinema.
O Coco'nun o en son işte o konuşmayı yapıyor işte. Sonra ne yapacağız deyip eve gidiyor ve Soul'da pardon.
Soul.
Sonra ne yapacağız deyip yani sonra ne ya abi neyse.
Hocam. Hocam. Filminizin adını hatırlamanızı isterim şahsen. Neyse.
Sonra ne yapacağız deyip eve gidiyor ve piyano çalıyor ya. Orada o zona girişi, şey yapışı, görüntülerin teker teker o an şey düşündüm cidden Absolute Cinema yani hani tamamen budur ya dedim.
Kesinlikle ben de büyülendim.
O öyle bir etkiledi yani beni.
Sen neyden girmek istersin? Bu görsel kalite üzerine konuşabiliriz belki istiyorsan.
Bu Absolute Sinema görsel kalite dedikleri şeyden girebiliriz belki.
Ha, o da Absolute Sinema, tabii.
İstersen sen başla.
<clears throat> Ya ben müzik kısmından daha çok konuşmak isterim aslında. Başladığım süre
Hı hı.
iki filmde hani müziği odağına alıyor kesinlikle. Evet, haklısınız ama ben Coco'nun müziği kullanımını hikayesine daha başarılı şekilde yedirdiğini düşünüyorum. Soul ikisi de her ne kadar hani müzik ortasında dedik ya ama hikayenin temeline bakıldığında müzik Coco'da çok daha büyük, çok daha önemli bir yer kaplıyor bence. Benim görüşüm bu. Çünkü Miguel nasıl okunuyor?
Miguel.
Miguel.
<laughs> 5 farklı
Hı hı.
Yani bizim <laughs> gerçekten öyle.
telaffuz geldi.
Ya Miguel karakterin çünkü istenci yani bir müzik, bir gitarist olmaya çalışması.
Hı hı.
Neydi ya o? Mariachi. Mariachi olmaya çalışıyor kendisi.
Mariachi.
Ama ailesi bunu tamamen reddediyor. Bence orada da çok güzel bir ikilik var.
Hı hı.
Ailesinin, hani sen şeyden bahsettin ya, bak hani sinema okuduk biz de. Benim ailem sinema okumama karşı çok şey de istemiyorlardı. Hani burada da aslında Coco'da da benzer bir ikilik var. Burada da kesinlikle onun müzikle uğraşmasını istemiyorlar. Tabii burada bir aile lanetine, bir akraba işlerine falan da Meksika kültüründe de hani bizdeki gibi akraba değerleri çok yüksek belli ki.
Hı hı. Öyle.
Ona dayandırıyorlar ve bunun tamamı müzik çevresinde çözümleniyor ya filmin sonunda. Özellikle sen Soul'da hani o şey sahnesinden bahsettin işte anlamını yitirme hayatta, kendini yeniden bulma muhabbetleri. Burada da hani o ailenin müzik çevresinde yeniden birleşmesi, o Coco'ya finalde Remember Me şarkısının çalınması bence hikâye örgüsü açısından çok başarılı bir müzikal sahneydi.
Hı hı. Yani bir daha göze yani doyurucu bir şekilde etkili bir şekilde eklenmiş bir element müzik bizde.
Müziğin çok başarılı kullanımıydı bence. Evet.
Sizde caz kültürüyle alakalı çok bir şey görmüyoruz yani. Ha, evet, hani caz kulüplerinde şarkı çalınmasını ya da babasıyla falan muhabbetini şey yapıyoruz ama hani tarihiyle ya da müzikle alakalı bir şey görmüyoruz.
Hı hı.
En önemli sahnede böyle gecenin kesit kesit kısa parçaları arda arda çaldıkları anlardan kısa kısa görüyoruz.
Evet.
Yani zaten sanırım sen söylemiştin, filmde başlangıçta müzisyen değil bilim adamı mı olacakmış falan.
Evet, bilim adamı yapmayı düşünmüşler karakteri ama daha sonra müziğin daha doğru olacağını düşünmüşler filmin temasıyla.
Yani hı hı. Yani bunu şeyden dolayı diyorum bu arada. Yani iki film de aslında güzel bir şekilde ele alıyor. Müzik işte hayatta önemli anlam katan bir şey falan diyor Soul'da.
Hı hı. Evet.
Ama karşı taraftan böyle bir yorum gelince işte biz de daha içten içe böyle hayat anlamı vesaire muhabbeti.
Hı hı.
Aslına bakılırsa bizde bu ikilem çatışma daha kuvvetli bence. Çünkü şey var.
Hı hı.
Yani filmde aslında Soul'da bence örtülü bir şey var, çatışma var. Yani karakter benim amacım bu diye tüm şey boyunca onun peşinde koşturuyor ama finalde görüyoruz ki asıl filmin çatışması o değilmiş.
Hı hı.
Genç ruhla, dünyaya henüz gitmemiş ruhla olan muhabbet çatışmaymış ve orada ders aldığını görüyoruz ki yani o piyanonun başına geçtiği sizin sinematik çok güzel gözüken dediğiniz sahne ona hizmet ediyor aslında. Yani çatışmanın asıl o olmadığını, diğeri olduğunu öğretiyor bize filmde.
Hı hı.
Bizde ailesi ve müzik arasında seçim yapmak ve gerçekten o müziğin peşinden koşacak mı koşmayacak mı? Yani bir çocuk olabilir. Belki de renkli bir anlatı içerisinde olduğu için çocuk filmi gibi de hissettirebilir ama daha karanlık geliyor bana o bakımdan.
Bir çocuk filmi aslında. Ha, mesela bak, bana mesela Soul biraz daha yetişkinlere yönelik yapılmış bir film gibi geliyor ama ben Coco'nun yaptığının bir tık daha zor olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Neden? Şu: Coco bence hem yetişkinlerin hem çocukların çok keyif alarak izleyebileceği ve içinde kendine özgü anlamlar bulabileceği bir şey.
Evet.
Zaten aile teması herkes için değerlidir ama bence aile temasında gerçekten olgunlukla ele aldığını düşünüyorum Coco'nun.
Hı hı.
Hani bir çocuk da izleyip aileyle ilgili belirli yargılara, belirli düşüncelere varabilir. Bir yetişkin izleyip de kendi hayatıyla ilgili düşünüp "Ya, evet, hani, böyle bir şeyler olabilir." gibi kendi hakkında bir şeyler elde edebilir. Ama Soul'da ben, hani, çocuklara yönelik kısmında biraz daha geride kaldığını düşünüyorum şahsen.
Evet.
Mizahının da böyle biraz daha yetişkinlere yönelik olduğunu düşünüyorum. Hani çocuk mesela ben çocukken izlesem kendi düşünceme göre çok sevmeyebilirdim Soul'u. Hani anlamayabilirdim belki esprilerin bazılarını.
Hı hı.
Onun ben biraz şey eksi oldu. Eksi değil de hani o öyle bir tercih ama Coco'nun yaptığının daha zor bir tercih olduğunu düşünüyorum şahsen.
Katılıyorum, evet. Yani Soul'da sanatsal tercihler, yani gerçekçi insanların, yani belli bir kısmına o dünya kurma dışındaki görmemiz, işte kediler, hayvanlar, yani normal fizik kuralları geçerli vesaire. Coco'da daha böyle bir ruhani bir hava var yani o Meksikan kültürünün mitolojik taraflarını hissediyoruz.
Mitolojik bir durum söz konusu.
Ya iç içe geçirmiş. Bence bu noktada hani bunu bir sonraki daha detaylı anlatırız ama Soul böyle hikayede şunun nasıl olacağını bilmiyoruz. Abi ya evreni kurduk zaten, o zaten öyle oluyormuş diyormuş gibi hissettim.
Kurulan evrende şahsi görüşüm tabii bu çok iç açıcı olmadığı yönde.
Aksine. Hı.
Benim mesela çok hayal gücümü etkilemedi diyeyim. Ama Coco'daki o mesela Ölüler Şehri'nin sunumu, gösterilmesi bence çok başarılıydı.
Evet.
Hani görsellikten bahsettik ya. Soul gerçekten bu arada çok gerçekçi görünüyor. Yani o konuda inanılmaz çalışma.
Ya evet.
Yıl farkı da var şimdi. Hani 3 yıllık bitti mi süre?
5.
Keselim o zaman.
Bitmiş. Biz bir
Ha, devam edeyim mi?
Yok abi, devam et.
sonraki de anlatırız.
Ya 3 yıllık bir süre ya 3 yıllık bir süre elbette etkiler.
Süreyi söyleme.
Hani <chuckles> belli bir oranda ama Coco'nun da bence estetik anlamda aşağı kalır yanı yok ki onu nasıl değerlendirir zaten bilmiyorum.
Hı hı.
Hani ikisinin de sanat tasarımları çok farklı. Gidilen yollar bambaşka.
Ya birisi gerçekçi ışık gibi yaptığı için belki de öyle.
Aynen öyle. Ama Coco da yani bence gayet iyi görünen bir iş.
Hı hı.
Evet, şimdi şeye değindiler. Oradan bir ilerlemek isterim. Mizah yönüne filmlerin. Şimdi Soul'un bence öne çıkan özelliği de o noktada yani o noktada kendisini belirgin ediyor. Mizahı kullanıyor film. Coco'da bunu çok az görüyoruz. Ve ölümle mizahı kullanabilmek de bence iyi bir ikilem yaratıyor ve iyi bir dinamik de yaratıyor aslında. O bakımdan baktığımızda Coco'daki aile baskısı arayışın, yani aile baskısının aslında Soul'da da olduğunu söyleyebiliriz. Belki daha geri planda kalıyor. Yani ana çatışma o değil ama yine yan çatışmada aslında annesiyle arasında büyük bir çatışma var orada. Onun dışında şeye değinmek istiyorum. Bu örtülü çatışmadan bahsetti Mert. Abi şimdi aslında ana çatışmamız bizim yine bu filmde müzisyen olma çatışması. Yani karakterin hayatı boyunca yaşadığı bir çatışma çünkü bu. Yani en başından gelmiş şu anda da onun peşinde koşuyor ve bunu başaramamış. Çatışmasında başarısız olmuş. Evet.
Hayaline ulaşmak aslında değil mi? Yani müzik olmasa da olur o mesela.
Evet, hayaline ulaşmak. Tabii tabii.
Hayal.
İşte hayaline ulaşmak filmde onu gösteriyor zaten.
Evet. Evet.
Yani bu adamın mesela siz filmin sonunu nasıl yorumladınız? Biraz şey olacak ama.
Soul mu?
Hı hı.
Ya müziğin tamamen dışında olduğunu düşünüyorum ben ama tamamen insan olmakla alakalı, yaşamak ve yaşam sevinciyle ilgili olduğunu düşünüyorum ben.
Ya şöyle, bence karakter şeyin farkına varıyor. Hayatta bir şeyin peşinde çok koşturmak değil, onu yaşadığın süreyi dolu dolu yaşadığını hissetmek olduğunu fark ediyor.
Evet zaten.
Ben zaten yaşadım diyor. Sırasında bir şey yapıyor.
Ama evren kurulduğu için bana tekrar ikinci bir şans veriyorum.
Abi şimdi katılmadığım bir noktada evren kurulumu dediniz ya, yani başarısız bir evren kurulumu yok.
Hı hı.
Bence o siyahi kültürün Amerika'daki çok iyi yansıyor. Berber sahneleri.
Ya o dediğim o değil.
O evren dediği o değil.
Bir şey.
Ha,
Ruhlar evrenini mi diyorsunuz?
Öteki taraf.
Afterlife olarak diyorsun.
Ruhlar dünyası olsun.
Ha, okey.
Yoksa orası çok iyi.
Abi, orada da ayrımı çok güzeldi mesela. Doğum öncesi ruhlar orada küçük küçük geziyorlar ve
Evet.
Hı.
MF. <laughs>
<laughs> Kişilik elde etmeleri, şey yapmaları çok güzel.
Geleceğiz oraya, geleceğiz.
Evet.
Zaten normal dini inanışlarda da falan öyle muhabbet vardır. Yani bilirsin dünyaya geleceğini, işte nasıl bir hayat ya da en azından belki amacını onlara falan şey güzeldir.
Hı.
Ben beğendim bu arada. Bu evren kurulum şeyini.
Ya ben de beğendim. Coco'da mesela mantıksız bulduğum noktalar da oldu benim o evren yaratımı konusunda.
Hı.
Hani fotoğrafı unutulun ya, bir kişiyi tamamen unutunca mı siliniyor mesela?
Evet.
Hı hı.
Ya muhabbet o işte aslında ama mesela işte fotoğraftan önce ne oluyordu acaba? Yani birinin direkt akrabası ölünce şey mi oluyordu?
Gideyim mi? Mesela bu Meksika kültürü mü artık İspanyol kültürü mü?
Kültürel bir şey.
Ofrenda diye bir şey var ya, birini anmak için aslında sadece fotoğraf olmasına gerek yok. Mesela birinin kitabı vardır, kitabını sunarsın. Gözlüğü vardır, gözlüğünü koyarsın ama bu filmde ona çok girmek istememişler. Sadece fotoğraf temelinde kurmak istemişler.
Evet.
Çünkü çok karıştıracağını düşünmüşler yapıyı, hikayeyi.
Yani o bence işte şey de yaratıyor, bir eksiklik de yaratıyor. Çünkü
İzlerken ben hissetmedim öyle bir şey.
babası tamam hani fotoğrafı yok. Yani aslında varmış da yani.
Hı hı.
Fotoğrafı yok ve o fotoğrafı taşımaya çalışıyor ya. Orada zayıflatıyor filmi bence o.
Hı hı.
Hani tamam şimdi de fotoğrafı alalım. O zaman geri getirelim bu adamı. Hani ben fotoğrafla birlikte gideyim öyle koyayım. Hayır, sen zaten döndüğünde hatırlayacaksın karakter olarak onu.
Hı hı.
Ve o zaman
Hı hı.
Ondan bahsediyorlar filmde ama.
kaybolmamış olacak. Ne noktada bahsediyor?
Sen burada hani ruh olarak geldin falan muhabbeti geçiyor.
O şey unutulanların kısmına gidiyor ya gitar almak için bir yerde adam ölüyor.
Onun farkındalar yani.
Hı hı.
Senaristler onu yazarken.
Bu Miguel de diyor ki ben hatırlıyorum ama diyor onu.
Evet.
Ha, okey.
O da diyor ki burada işler öyle yürümüyor diyor.
Evet.
Ama bu kadar diyor yani başka bir şey diyor. Burada işler öyle yürümüyor diyor sadece.
Ama o kültür meselesi dedim ya, o bir obje olmak zorunda. Hani o kültür içerisinde koyman gereken.
Neyse sıramızda daha detaylı şey yaparız.
Fotoğrafı o şekilde kullanmış gibi. Tabii tabii. Uzatabilirler. Problem yok.
Hı hı.
Onun dışında eklemek istediğim bir şey var mı?
Şu an yok ya. Şöyle çok şey gelmedi. Ya bence bu şey görsellik kısmını çok şeye attık gibi geliyor ama bence görsellik olarak çok üst düzey bir iş Soul. Coco'nun yanında. Yani bence o yönleriyle bilmiyorum beni çok etkiledi. O animasyon tekniğinin artık hiç bilmiyorum o muhabbetleri ama yani beni çok etkiledi görselliği Coco. Şey Soul.
İki eserim de çok iyi bence. İki eserim de çok iyi.
<laughs>
Ama bak girebilir miyim Soul üzerinde bir şey?
Yok, bence Coco'nunki sıradan bir Pixar işi gibi bu arada.
Evet.
Ben katılmam.
Bana da çok şey geldi.
Yani
Ben
Geçeriz şimdi.
Soul o yönüyle yani Pixar işleri arasında da öne çıkabileceğini düşünüyorum ben.
Sırada anlatırız. İstersen.
Ama Coco tamam yarattığı evren renkli vesaire. O yüzden de demiyorum bu arada çocukça diye ben.
Anladım.
Anlatısına diyorum ben çocukça diye. Yani ölümü ele alışı vesaire bana daha çocukça geldi.
Tamam. Hı hı.
Hı.
Hı hı.
Ama görüntü konusunda da aşağı atılamaz bence yani Soul. Veya ikisi de çok iyi diyemeyiz bence.
Aşağıya atıldı bence değil.
Çünkü biri çok iyi bence.
Ben başlayayım istersen.
Başla buyur.
Öncelikle şey olarak söylemedim ben. Hani evren muhabbetini. Hani siyahi tarafının kültürünü çok iyi anlatıyor. Berber kültürüydü, caz şeyleriydi vesairesiydi bilmem nesine. Benim bahsettiğim şey şuydu. Yani karakter öteki dünyaya geçiyor. Bu arada oralar gerçekten sanatsal olarak güzel. Ama bana da mesela şey gibi hissettirdi. O siyah beyaz sekanslar, o ilk Sırat Köprüsü diyeceğim artık orada öteki dünyaya giden yol.
Öteki dünyaya giden yol.
Daha böyle hani anime estetiği gibi hissettirdi. O geçiş zaten bir orada var. Onun dışındaki şey biraz daha böyle nasıl diyeyim yumuşak yuvarlak kenarlar falan gibi şey yapmışlar.
Görsel olarak da pardon oraya girdim ama mesela o işte öbür dünya kısımları bence inanılmaz sıradan.
Hı hı.
Görsel kalite hakkında orada konuşmak biraz saçma geliyor bana.
Evet. Ya
Gerçek dünya evet. Gerçek dünya gerçekten gerçek gibi görünüyor.
hı hı.
Orayı gerçekten kasmışlar ama öbür dünyanın tasarımsal anlamda mesela Coco'nun öbür dünyasında yarışabileceğini düşünmüyorum sanatsal anlamda.
Evet, çok yaratıcı değil.
Çok daha yaratıcı bence Coco.
Yani siyah kum çölü falan filan var ama hepsi aynı gibi her yer şey.
Yani.
Onun dışında şey
Coco'da ne var ölü dünyasında tam olarak?
tüm bir şehir planlaması var ya.
O Aztek
Ben mesela onun
Hı hı.
kültürünün izlerini görüyorsun. O maskelerin, insanlardaki iskeletlerin tasarımları, o çevrenin tasarımı.
ben şeyi falan anlamadım mesela. Teknoloji var mesela öbür dünyada orada acaba.
Hı hı.
Niye var?
Hangi
Hep mi vardı mesela o bilgisayarlar şeyler yani?
Dünya kurma işte. Ya şey çünkü
şey ölülerin dünyasında mı teknoloji var?
Evet, ölülerin dünyasında
aslında
Ha tren miren gibi şeyler.
mıydı mesela? Ya işte zamanla mı geliyor onlar da oraya falan acaba?
Soul ya şöyle bir ayrım var. Soul'daki teknolojiler var ama orada işte öteki dünya falan filan. Siz yediniz gidin şurada sinirli olacaksınız, agresif olacaksınız falan geliyor. Böyle bir bina böyle bir zıplıyor, hopluyor, bir şey çıkıyor falan filan. Ya Teletubby evreni gibi oluyor biraz o noktada. Ama Coco'da şey var. Yani Meksika kültüründen olan şeyleri harmanlayıp bir orada şehir dünya kurulmuş ve hani normal dünyada hayat nasıl devam ediyorsa orada da devam ediyor. İşte insanlar parti veriyor, şey
İşte
Hı.
yapıyor falan filan.
anlıyorum ben senin demek istediğini de ama mesela Soul'da şey gibi ya, bu sonuçta bir ruhani dünya.
Hı hı.
Gerçek dünyaya benzemiyor. Kendine ait dinamikleri var, şey var.
Hı hı.
Tamam.
Coco'nun diğer Afterworld, yani diğer dünyası gerçek dünyanın çok benzeri.
Hı hı. Evet.
Bence değil abi. Nasıl benzeri?
Çok çok benzeri yani.
Yani tamam ama uzaktan problem değil zaten.
Hani benzeri olsa da burada problemi ne ondan
Niye problem olsun? O tasarımsal olarak farklı ama mesela uzaktan gösteriyor ya şehri.
Yani bana işte şey geliyor.
Öyle şehir olmaz bu arada. <chuckles> Yani tepeden binalar, alttan binalar böyle bir şey. Ama bilmiyorum o şekilde ele almayı tercih etmişler. Ben bir problem görmüyorum ben şahsen orada.
Ya evet, oradaki işte renk menk muhabbeti zaten söylemiştik Meksika kültürüyle alakalı olduğunu.
Keyifli. Şeyi konuşabiliriz.
Ve anlatı olarak bence girişte şeyler hani o peçeteler falan yine o kültüründen gelen orada gerçekten asıyorlar vesaire.
Pardon.
Oradaki hikaye anlatımı, gölgeler.
Açılışı bence başarılı başarılı bir anlatı vardı mesela. Bir de o anlatı konusunda gelmişken bence Olgun, çocuksu bir iş değil anlatı konusunda. Bence olgun bir iş. Ölümü de güzel iş.
Ya ölümü ele alması konusunda ya şeyde görüyoruz. Bir lağım çukuruna giriyor. Orası da komik. Bu arada Coco'nun da bence mizahi yönü var. O kadar çok göze şey yapmıyor.
Var. A, yok.
Soul'da sadece şey yapıyor.
Evet.
Hikayeyi anlatırken yanda sürekli birisi böyle kadraja giriyor ya da cut out oluyor. Sürekli bir espri şey yapıyorlar.
Hı hı.
İşte mesela Sırat Köprüsü'nden bahsediyoruz ya. Orada geriye doğru koşmaya çalışırken birisi benim pantolonum nerede diyor. Karakter tasarımıyla alakalı filmi tasarlayan insanların kendi iç şakalarını içine yedirdiğini hissettiriyor biraz. Ya bu kötü bir şey değil, hoş da bir şey.
Çok güzel bir şey bence.
Ama şey konusuna değinmek istiyorum bu konuda. Bence Soul'un hikaye anlatma temposu biraz problemli. Yani başlangıçta sınıfta görüyoruz, sonra birden telefon geliyor falan filan. Yani bir noktalarda ben Deus Ex Machina muhabbetlerine girdiğinde bile hissediyorum. Çünkü öteki evrene geçtiğinde bu nasıl oluyor falan filan muhabbetinde genç bir ruh geliyor vesaire, bir hani o adama denk geliyor. Yani hani kura falan çekildi ya da hani 22 numarayla o adam nasıl denk geliyor muhabbeti ben gözüme çarpıyor.
Şans eseri geliyor. Şans eseri geliyor işte orada.
Coco'da biraz daha böyle o işleyiş macera boyunca.
Abi nasıl denk geliyor? Soul bizim karakterimizin aldığı isim kartı çok ünlü bir psikiyatristin kartı.
Hı hı, evet. Evet.
Evet işte yani onu da rastgele atıyor ya eline.
O çocuğa da yani biri yapsın diye sürekli iyi insanlara vermişler. Zaten CV'sini görüyoruz
Ya tabii
Ama ondan önceki
kimler kimler var.
ama o psikolog mesela nerede falan yani.
kadın da iyi biri ya. O şans eseri veriyorlar hani bir nebze. Random veriyor.
Yani hiç mi ortaya çıkmıyor?
Ha, evet mesela onun ruhu nerede? Psikolog nerede?
Ya,
Bulamamıştır. Kartını girememiştir.
Ha, işte, mesela bu da havada kalıyor ya, gösterebilir mesela.
ya evet. Yani Terry mesela karakter olarak
O çünkü der ki sen buradasın kartın yok. Hımm, falan. Bir problem olabilir o.
evet yani Terry mesela o sayılma muhabbetine çok takık bir karakter ya ki Jerry'ler bence daha sinir bozucu karakterler.
Ha, evet. O da evet. O yani.
Yani Terry güzel ve tasarım olarak bence en beğendiğim şey. Yani gerçek dünyaya geçtiği kısımda da çok güzel orada Terry'nin şeyi. Ama mesela oradaki işte
Ney?
şeye girdiği mesela ana karakter sanıp şeye girdiği, iletişime girdiği adamın ruhunu çıkartıyor ya falan.
A, o evet.
Onun sonra ne oluyor? İşte işlenmiş gıda yeme
A, o adam öyle bir
Deliriyor adam.
diyor ve gidiyor. Yani ufak bir espri var orada ve devam
deliriyor adam. Es
Ama ona diyorlar ya zaten giderken bak sakın kimseye görünme
ediyor konu.
Evet.
sakın. İşte birine görünüyor ve yok ediyor adamın
Aha.
Ama evet.
hayatını.
Bozdu işte o.
Terry'nin de o umurunda değil ama onu görüyoruz. Onun motivasyonu bambaşka zaten.
He. Niye umurunda değil abi? Diğer o hesap umurunda da o niye değil?
Ya
İşte adamın
Hesap umurumda.
evet.
motivasyonu hesap yapmak.
O kadar mı?
Evet.
Evet.
Okay.
Ya işte psikolog orada hesapta nerede kalıyor şu anda muhabbet oluyor.
Evet, bitirebiliriz isterseniz.
Bitireyim.
Ben konuşamadım hiç ya. Şu olgunluk şeyini konuşacaktık hani hikayenin ama neyse tamam geçebiliriz.
Şu anda oluyor. Hı hı. Şeyde atışmada yaparız.
Evet şimdi arkadaşlar
Şimdi.
Dövüşmen.
serbest bölüme geçiş yapıyoruz.
Dövüşmen oğlum böyle.
Dövüşmen ya tamam oğlum söyleyeceğiz lan. Allah Allah. <laughs> Dövüşmen bölümüne başlayabiliriz.
Abi şimdi ben Coco'dan ne isterdim biliyor musun?
Ne isterdin abi?
Bu başındaki anlatım iyi dediniz ya peçetelerle falan. Bence çok sığ kalmış o üst sesli anlatım falan.
Niye? Niye?
Ve orada şey isterdim.
Katılmıyorum.
Coco şey olana kadar müzik yasak ya.
Hı hı.
Müziksiz bir anlatım tercih edilsin. Çünkü başta direkt müzik girmeye başlıyor Coco'da.
Hımm.
Ama müziksiz girip de o Coco'nun müzik aşkını hikayeyle birlikte müziğe çevirse çok güzel bir anlatım olabilirmiş. Fırsat kaçtı diyebilirim o noktada sizin için.
Ama orada hikayede zaten şey muhabbeti var.
Bu bir tercih.
Hani o aile soy ağacında da hani giden adam da müzikle alakalı ya.
Ne muhabbeti var? Evet. Hı.
Başlangıcında aslında müzik var yine.
Ya yok işte o ilk başta karşı olduğunu gösteriyor direkt, adamı göstermiyor ki.
Ama kültürü göstermek için yapıyor müziği zaten. Tamam.
Ya adamın gittiğini falan filan gösteriyor peçetelerde. Neyse.
Ama müzik abi o hâlde zaten hani çok önemli bir nokta. O gitarın filmin her noktası çalınması bir problem olmaz. Hani tamam evet bir problem var ama sevmiyorlar ama mesela o şey sahnesi var ya bence çok kritik. Filmin kötü karakterleri burada şey yani yaşlı aile üyeleri gibi görünüyor aslında. Bir de şey bir tane kötü karakterimiz var o meşhur gitarist adını unuttum. O kötü.
De La Cruz.
De La Cruz.
O Abuelita'sı kötü. Babaanne kötü.
Hı hı.
Bir de şey var ya o diğer dünyadaki şey kadın. Adını unuttum yine.
Evet.
En büyük anne.
Coco'nun kızı.
En büyük.
En büyük anne.
Hı hı.
Mesela onun Miguel'e mesela diğeri direkt gitarı parçalarken o gerçek dünyadaki babaannesi bu böyle müzikle yaklaşmaya çalışıyor ya ona.
Hı hı. Evet.
Mesela o noktalarda o müziğin kullanılması, o ailenin köklerinden kopmuş bir şey değil o müzik bence. O anlatı
Ben onu
Buradan bence
içerisinde de.
demiyorum zaten.
şeyle de evet, kişisel bir şey söylüyor.
Baştaki anlatının yanlış olduğunu söylüyorum. O voice over'la anlatıyor ya kendi hikayesini.
Hı.
Tamam niye yanlış olsun ki?
Çok sığ kalmış abi ya.
Niye?
Ne yapıyor?
Şahsi bir şey beklentisi var.
Ayakkabıcıya alarken hikayesini anlatıyor. Yok baba.
Bence çok güzel bir görsellik var orada. Orada anlatıyor. Bilmiyorum. Sığ olduğunu ben şahsen düşünmüyorum.
Yani çok kişisel bir şey olabilir o.
Evet.
Ama buradan olgunluğa bağlayabilirsen. Demin anlatamadın.
Evet, şey mesela ben özellikle kötü karakterleri çok sevdim abi.
Hı hı.
Sizin mesela Soul'da kötü karakter kim var? Terry var benim aklıma gelen bir kötü şey yapacaksak antagonist
Bence tabii kötü
Terry öyle şey
olarak.
karakter değil mi?
yapmaya çalışıyor.
Burada da işte bir o De La Cruz var ama aile de kötü aslında Miguel'in karşısında o babaannenin davranışları ve bence o babaanne davranışı inanılmaz gerçekçi ya.
Hı hı. Evet. Çok gerçekçi.
Çok hani bizim Türk babaanneleri gibi diyeceğim ama seviyor, okşuyor ama gitarını parçalıyor.
Evet.
Onun ya belli gitmek istediği bir doğrultu var.
Endişesinden dolayı zaten.
Hı hı.
Ben çok başarılı o kısımlar ama öbür tarafa geçtiğimizde yine evet hani bu müzik lanetli bunu kullanamazsın falan deniyor ama o Miguel'e o yaklaştığı sahne yine müziği kullanarak şey yap ona yakalamaya çalışması.
Ya ve kötü olmasına rağmen espriler de yapıyor. Hani terliğiyle dövmesi vesairesi bilmem ne, terliği fırlatması, köpek gidiyor onu alıyor falan filan.
Evet.
Ana karakterimiz Miguel çok esprili bir şeyi yok ama diğer
Hı hı.
Adamın uykusu geldi.
karakterler üzerinden espri
Öyle bir anlattınız ki
Ama bir dakika
çok dönüyor.
adamın uykusu geldi.
kardeşim kötü.
Kardeşim bir saniye.
Söyle.
Benim şeyime diyorsun ki senin dünyada şöyle mantık hatası var falan. Ya baba sizin sadece Meksika var abi öbür dünyada sizde.
Hı hı. Ne demek oğlum bu mitolojik bir eser bu. Tabii ki de Meksika olacak.
Babacım nerede?
Ne demek ne olacak?
Öbür insanlar nerede?
Hangi öbür insanlar?
Ben Meksikalı değilim. Öbür dünyaya gidince ne oluyor bana?
Ama İspanya'da geçiyor.
Kol bastı şey yapıyorsun.
İspanya'da mı geçiyor?
Başka ülkelerin öbür dünyası belki
İşte Meksika'da geçiyor lan ne İspanya?
Wow,
Meksika'da geçiyor.
farklıdır.
Joe, laf ya.
He?
İspanya Meksika'da.
Ben başka ülkelerin öbür dünyası belki biraz daha farklıdır kültürüne göre.
Abi ne saçma iş öyle.
Niye ne saçma olsun oğlum?
Ama işte onların gelenek görenekleri falan muhabbeti ya.
Vikingler savaş alanına gidiyor. Öyle.
<laughs>
Niye saçma? Adam Müslüman dedi bir şey değil. Orada Müslüman da mı gelecek? Şey de mi gelecek? O da mı olacak?
Tabii abi.
Hayır niye gelsin abi?
Ya bizde global olarak ele alıyor ruhları.
Odağı dağıtır. Film böyle mi yapılır?
Aynen öyle.
Hayır abi belirli bir kadraj altına almış. Niye onu da eklesin ki? Hikayeli bir hiçbir balans olmayan bir şey bu.
Abicim o zaman mesela ben bir Türk olarak bunu izliyorum. Türk bir çocuğum. Ben diyorum
Bunu görünce hemen uyanırsın tabii sizin filmde.
ben bunu göreceğim diyeceğim ki abi bu ne?
<chuckles>
Bizde böyle bir şey yok. Bana hitap etmesi lazım o işin.
Oğlum böyle bir şey mi? Biz mesela başka bir ülkenin de filmi izleyip aa, hiç bizim gibi değiller.
Böyle bir şey. Böyle bir şey.
Ne kötü film mi diyoruz? Böyle saçma bir şey var.
Baba hayır, sen diyorsun ki benim filmime işte orayı iyi yansıtamamış.
Evet. Ben senin filme tamamen kişisel olarak bir şey dedim.
Benim filmim global olmaya çalışıyor.
Tabii. Ama çok sıkıcı bu yüzden.
Ama bana yine küçük hissettiriyor. Yani tüm dünyaymış gibi hissettirmiyor
Allah Allah. Çok sıkıcı.
Yaratıcı değil.
Soul.
Aynı zamanda dediniz ki burada sizin evren kurmanızı laf etmek. Burada yok efendim sizin filmde caz kültürü yok.
Hı hı.
Dedik. O dedi.
Yok işte o kültürü göstermiyorlar falan dediniz. Sonra burada R yapıyorsunuz. Bak böyle olmaz.
Ne neresi söylesene.
Dedi ya caz kültürü öyle.
Burada dedik sonra sizin filmde de kültür anlatılıyor falan filana girdiniz sonra.
Ben dedim çok az gösteriyor.
Ama az var.
Aha.
Mesela bir tane caz müzisyenin adı geçmiyor be kardeşim. Bizde Frida Kahlo...
Geçiyor.
Kim geçiyor? Söyle adını. Hadi söyle adını.
Adını ben bilemiyorum.
Ben söyleyeyim.
Film
Frida Kahlo geçiyor filmde. Frida Kahlo hadi. Öğren.
kurgusal onlar geçenler Soul'da.
Frida Kahlo şey mi lan?
İşte ressam.
Kardeşim bu bir kurgu yapımı.
Aha.
Müzisyen mi?
Ya
Sizde de Frida Kahlo'dan daha ünlü hayali bir müzisyen var.
Kardeşim. Abraham Lincoln'u koyuyorsunuz.
ya bu arada
Pisagor'u koyuyorsunuz. Bilmem kimi koyuyorsunuz.
evet bizden
Ya neydi lan o? Ray bilmem kim. Neydi? Cazcı. Onu koymaya mı gelince şey oluyor?
evet fotoğraflar da aslında var da çok muhabbetleri geçmiyor.
Bu ne böyle? Evet fotoğrafı var bu arada gerçekten.
Ya olgunluk tarafında ben şeyi ekleyebilirim son olarak. Hani olgunluk diyoruz, hikaye anlatımı falan filan. Bence mesela Coco'yu izleyen yetişkinlerden de şey yorum gördüm.
Hı hı.
Gözlerim doldu falan filan.
A, dolar ki.
Soul'da
Benim de doldu da.
Dolar.
mesela gözde dolma tamam işte
Olay o değil ki.
Göz doldurmaya ne var abi?
Soul'da göz <chuckles>
Ertem Eğilmez de göz dolduruyor.
Aa bak göz doldurma var, göz doldurma var. Kusura bakmayacaksın.
ya işte evrensel
Ya birebir aynı ya. Müzikle ver baba
Ne demek birebir aynı
çocuk
doldurunu gönder.
müzikle?
Benim o şeyde
Hayır.
filmi dediğiniz film büyük birisinin de gözünü doldurabiliyor ya.
Soul çok daha fazla.
O zaman çocuk filmi değildir o zaman.
Şahsen Coco'nun finalinin daha etkileyici olduğunu düşünüyorum Soul'dan.
Evet.
Oo, mümkün değil.
Kimse kusura bakmasın. Random böyle ya sen de yaşa kardeşim al hadi sana da verdik bir hayatını geri. Bir daha düşme alamlara diye öyle şey mi olur lan o ne öyle?
Evet.
Sizinki ne? Ha, tamam müzisyen olduk. Bütün aile birleşti.
Ama tamam bütün hikaye yuvarlak kapanıyor yani gayet mantıklı.
Oley. Bizimki kapanmıyor mu?
Sizinki ya kapanıyor da şöyle kapanıyor. Hadi kapattık hadi
Ya bırak abi
Bir kere
falan gibi oluyor.
bırak.
bunların filminin ismi çok offside. Coco diye isim mi olur be?
Olur.
Ya.
Coco. Coco Mert.
Coco Mert.
<laughs>
Bu nasıl bir aşağılama kardeşim?
Tamam bakayım. Al bakayım.
Mantık ne bu?
<laughs> Miguel'imizi getirdik. <laughs>
Miguel olamaz abi. Bu adam Türk.
Soul'dan daha gerçek.
Doğru, gidemez bu oraya.
Gidemez.
Niye gidemesin oğlum?
Anca çifte telli çalar bunlar.
Niye gidemesin oğlum?
Ya
Gidemez.
Niye kartel mi vuracak?
Meksikanlar da.
Ne olacak?
Aa, bak o kültüre hiç girememişim.
Sizde de şimdi anlattırmayın kültürünüzde neler oldu.
Yo, filmlerle falan giriyor.
<laughs> Oha be
<chuckles>
Hadi
adam.
Görüyorsunuz burada
bakalım.
Görüyorsunuz bak.
siyahi kültüre neler dendi.
Ne diyorsun sen?
Ben daha hiçbir şey demiyorum.
Ben siyah kültürden bahsetmedim.
Ne kültüründen bahsediyorsun sen bakayım?
Filminizin adı Coco be.
Evet.
Ya harbi ya.
Coco. Siz de tüketiyorsunuz.
Türkiye'de
<chuckles>
Karalama üzerine yapılmış bir şey.
yasaklandı bile o isim.
Büyük bir karalama. Kardeşim siz bunun hesabını verin. <chuckles> Siz bir çocuk filminin içerisinde neden siyasal mesaj ekliyorsunuz? Bunu bana açıklar mısınız?
Elin Amerika'sı nereden bilsin siyasal mesajı?
Bir dakika.
Bir dakika.
Elin Amerika'sında neler neler var. Neler neler var. Siyasi olarak girmeyelim.
Siyasete girmişken bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü siyasete girersek biz de bir yerlere gireriz gibime geliyor.
Hep biteriz.
Kötü kötü.
Coco Moko diyorlar hala burada bize işte.
Yani saçma saçma.
Sen diyorsun ya.
Bu videoda kullanılan her terim hayal ürünüdür.
Coco ne abi siz? Coco ne abi?
Coco filmin adı abi, ne olacak başka?
<chuckles>
Yani.
Buradaki bütün konuşmalardan Disney Pixar sorumludur.
Evet.
Kesinlikle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederiz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Umarım görüşürüz. <chuckles>